Merlin'in Kazanı ekranlarından hepinize yeniden selamlar arkadaşlar. Oyuncular olarak eskiden çok sevdiğimiz oyunların yeniden güzel bir şekilde yapılmasını oldukça fazla seviyoruz. Mafia 1'den tutun Dead Space'e, Dead Space'ten tutun Resident Evil 4, Demon Souls'a kadar falan bu liste böyle uzar gider. Güzel remake'ler gerçekten yapılıyor. Ama bir öteki yandan da yapılmayan ve oyuncular tarafından yıllardır beklenen remake'ler var. Bu videomuzun konusu da bu. Lafı daha fazla dolandırmadan hemen başlayalım. Karşınızda remake'inin yapılmasını isteyeceğiniz oyunlar. Listemize efsaneler efsanesi Metal Gear Solid ile birlikte başlayalım. Efsanevi oyun yapımcısı Hideo Kojima tarafından yapılan Metal Gear Solid'in yeniden yapılmasını eminim ki hepimiz istiyoruzdur. Gizlilik mekaniklerini 98 senesinde bile kusursuz bir şekilde yapan oyun hem hikayesiyle hem de oynanışıyla birlikte bizleri oldukça fazla tatmin etmişti. Şu an ne kadar 3. oyun Snake Eater yeniden yapılıyor olsa da ilk oyunun da yeniden yapılmasını istemek en doğal hakkımız. Umuyorum ki ilk Metal Gear'ı, hatta serinin her oyununu yeni nesil bir şekilde görürüz. Bildiğiniz gibi özellikle bu sene Tears of the Kingdom'ın çıkışıyla beraber tüm oyun dünyasına Zelda fırtınası esmeye başladı. E o zaman biz de bu listeye Ocarina of Time'ı eklemezsek olmazdı. Ocarina of Time tıpkı Metal Gear gibi 98 senesinde çıkmasına rağmen hala daha fanlar tarafından serinin en iyi oyunu olarak gösteriliyor. Oynanışıyla ve açık dünyasıyla zamanının ötesinde bir klasik olarak kabul edilen oyunu yeni nesil bir şekilde deneyimlemek mükemmel olurdu. Listeye klasik bir JRPG ile birlikte devam edelim. 1995 yılında Square Enix tarafından geliştirilen Chrono Trigger neredeyse tüm zamanların en iyi JRPG'lerinden birisi olarak kabul ediliyor. Tıpkı Ocarina of Time gibi zamanının ötesinde olan bu oyunu eğer 2D pixel art görüntüye sahip oyunları seviyorsanız şimdi bile açıp oynayabilirsiniz. Hikayesi muazzam, karakterleri çok iyi ve türüne getirdiği yeniliklerle birlikte RPG oyunlarının öncülerinden birisi diyebiliriz. Shinji Mikami denilince çoğu kişinin aklına muhtemelen sadece Resident Evil geliyordur. Ama Mikami'nin Resident Evil dışında yaptığı çok güzel oyunlar da var. Ve bunlardan birisi de Dino Crisis. Tıpkı Resident Evil gibi survival horror türünde olan bu oyun, Resident Evil'ın aksine zombiler yerine dinozorlar ile birlikte bizleri karşılıyor. Özellikle mekan tasarımlarıyla ve atmosferiyle insanı bayağı geren bir oyun. Capcom elbet bir gün Dino Crisis'in de remake'ini yapacaktır. Beklemedeyiz bakalım. Umarım gelir. Shinji Mikami demişken God Hand'den de bahsetmeden listeye devam etmek bize yakışmazdı. Mikami'nin Capcom'dan ayrıldıktan sonra yaptığı ilk oyun God Hand oldukça eğlenceli bir oyundu. Yakın dövüş üzerine kurulu olan oyunun verdiği dövüş hissi hala günümüz oyunlarının çoğunda yok. O yüzden God Hand benim için her zaman özel bir yerdedir. Kesinlikle remake'inin gelmesi gereken yapımlardan bir tanesi. Oyuncular olarak hepimiz hayatımızın belirli bir döneminde yarış oyunlarını deneyimlemişizdir. Ve bunların içinde illaki bizim için hep özel olan bir yarış oyunu vardır. Bu kimileri için Gran Turismo'dur, kimileri için Midnight Club'dır. Ama öyle bir oyun vardır ki neredeyse her oyuncu için özeldir. Şimdi dışarı çıkıp kime sorsanız Need for Speed Most Wanted'ı bilir. Most Wanted benim de cidden en çok yeniden yapılmasını istediğim oyunlardan bir tanesi. O güzel ortamda böyle yarışıp polislerden kaçmak falan tekrardan çok güzel olabilir. Aynı şekilde Underground 2'ye de bir el atsalar muazzam olurdu aslında. Neyse, listemize tam gaz devam edelim. Capcom bildiğiniz gibi sırasıyla her Resident Evil oyununu remake yapıyor. Bu böyle 2-3-4 olarak gidiyor. Fakat bana kalırsa atladıkları çok önemli bir Resident Evil oyunu var. Bu da tahmin edebileceğiniz üzere Code Veronica. Claire Redfield ile Chris Redfield'ın gerilim dolu macerasını konu alan oyunun yeniden yapılmasını isteyen oldukça fazla oyuncu var. Umuyorum ki direkt Resident Evil 5'i remake yapmadan önce Code Veronica'ya da bir el atarlar. Listemize Rockstar Games'in gözde oyunlarından bir tanesiyle devam ediyoruz. Bully bildiğiniz gibi oynaması çok eğlenceli bir öğrenci simülasyonu. Bir dersten çıkıp öteki derse girip okul dışına çıkıp haylazlık yapıp falan eğlenebildiğimiz Bully'nin cidden eşi benzeri olmayan bir oyun olduğunu söylemem gerekiyor. Rockstar Games eğer üzerine ciddi bir şekilde düşüp remake yaparsa, hatta gidip sadece doğru düzgün bir remastered'ını bile çıkarırsa yeterli olabilir. Şimdi sizlerle birlikte Ubisoft'un bayağı eski dönemlerine yolculuk ediyoruz. Sene 2003, daha Assassin oyunları falan o dönem piyasada yok. Beyond Good and Evil adında bir aksiyon macera oyunu çıkıyor. Ve belirli bir kesim tarafından oyun oldukça fazla seviliyor. Araştırmacı bir muhabir olan Jade adındaki karakterle birlikte hükümetin sırlarını açığa çıkarmaya çalışıyoruz ve devamında bir takım olaylar gelişiyor. Ubisoft'a remake konusunda pek güvenmiyorum. Hatta direkt genel olarak tüm oyunlar konusunda hiç güvenmiyorum. Ama tabii ki de remake gelirse çok iyi olur. Ha bir de unutmadılarsa şu remake'i yapmadan önce Beyond'un devam oyununu bitirirlerse çok güzel olur. Yani 50 yıldır bekliyoruz sonuçta. Neyse. Listede Capcom'un oyunlarına çok fazla yer verdiğimi biliyorum ama adamlar o dönemlerde hiç yorulmadan kaliteli bir şekilde oyun yapıyordu. Bu yüzden de Onimusha oyunlarından bahsetmeden geçmek hiç olmazdı. Japonya'nın Sengoku dönemini temel alan, tarihi ve doğaüstü unsurları bir araya getiren oyun serisi biz oyuncuları mükemmel bir samuray macerasına sürüklüyordu. Atmosferinden tutun vuruş hissine, vuruş hissinden tutun ara sahnelerine kadar oyunun içerdiği her şey zamanın ötesindeydi. İlk oyunu remastered bir şekilde yayınladılar fakat serinin diğer oyunlarına hiç dokunmadılar. Umuyorum ki serinin ana oyunlarını düzgün bir şekilde remake yaparlar. Listeye fantastik bir ortaçağ dünyasına geçen, eşi benzeri olmayan bir oyun ile birlikte devam ediyoruz. Vagrant Story, eşi Riot adındaki bir ajan ile birlikte Le Monde adındaki lanetli şehirdeki gizemleri ortaya çıkarmaya çalıştığımız bir aksiyon RPG oyunu. Hikayesi, karakterleri, atmosferi cidden muazzam. Kült diyebileceğimiz oyunlardan bir tanesi. Şu an ekranda gördüğünüz oyunu sanıyorsam tartışmaya bile gerek yok. Çünkü remake'ini beklemeyen bir kişi bile yok. Red Dead Redemption 2'nin devamını konu alan oyun bir efsane haline gelmiş durumda. Özellikle PC kullanıcıları yıllardır oyunun PC'ye gelmesini bekliyor. Tıpkı Bully'de dediklerimi burada da diyorum. En azından bir remastered yapsalar yeterli olur. Zaten söylentiler ve sızıntılar da oldukça fazlalaştı. Yakın zamanda remastered ya da remake sürümü duyurulur diye düşünüyorum.
Naughty Dog, Uncharted ve The Last of Us markalarına girişmeden de önce oldukça güzel oyunlar yapıyordu. Crash Bandicoot'lar özellikle çok güzeldi. Zaten sonradan ilk 3 oyunu remake yaptılar. Fakat aradan kaçan bir oyun var. Ve bu oyun benim için çok önemli. Çünkü benim için ilk oynadığım oyun olması özelliğini taşıyor. Jak and Daxter kafamda öyle bir kalmış ki günümüz oyunlarından bile böyle daha kaliteli falan hatırlıyorum yani. Tabi bu düşüncem oyunu tekrardan oynayana kadardı. Serinin tüm oyunları remake'i hak etmese de ilk oyunu kesinlikle hak ediyor. Bir tarafta güç aşkıyla yanan Vergil, diğer tarafta gücü hiç umursamayan Haylaz Dante. İki kardeşin efsanevi kapışması. Eminim ki Devil May Cry oyunlarından birisini oynamış ya da izleyip görmüşsünüzdür. Hack and Slash türünün öncülerinden olan bu seri bana kalırsa ikinci oyunun haricinde remake'i hak ediyor. Şu anki halleri sağlam bir şekilde oynanılabiliyor bile olsa da insan istiyor işte. <laughs> Düşünsenize Dante ile Vergil'ın şu boss fight'ını yeni nesil bir şekilde gördüğümüzü. Neyse, hayallere dalıp kendimizi boş yere umutlandırmayalım. Listeyi Final Fantasy 9 ile birlikte sonlandırıyoruz. Final Fantasy 9 serinin çoğu hayranı tarafından favori olarak gösterilen bir oyun. Hatta sızıntılara göre gerçekten bu remake'in yapıldığını da söyleyenler var. Zidane'ın efsanevi macerasını yeni nesil bir şekilde deneyimlemek acayip olacaktır. Tek isteğim böyle Final Fantasy 7 Remake gibi part part yapmamaları. Tek oyun içerisinde düzgün bir şekilde yapıp bizlere sunmaları. Başka hiçbir şey istemiyorum. Videoda saydığım 15 oyunun remake'i eninde sonunda gelecektir. 15'i gelmezse 8'i gelir. Ama emin olun bazıları net şekilde gelecektir. Videoya daha eklenecek onlarca oyun var fakat daha devam edersek video alır başını gider. Eğer videoya çok fazla ilgi gelirse zaten bunun part 2'sini de çekeriz. Şimdi sizlere sorsam, desem ki sizler hangi oyunların remake'inin yapılmasını isterdiniz? Yorumlar kısmında bu soruyu cevaplayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bu tarz içeriklere de merakınız varsa kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.